Adı Prestij. iki bin yirmi yılının yüz yirmi yedinci tayı. Doğum tarihi yirmi iki Mayıs iki bin yirmi. Babası Turbo, annesi Cundavilla. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup, Kardeşcan, Megastar, Düşlem, Kathan, Bilirhan, Oğlum Serkan, Diliran, Gürsu, Budakan ve Şahin Mahmut isimli taylarla babadan kardeştir.